E, bu aracımız teste geldi. Airbag kontrollerini sağlayacaktık. Müşteri rica etti bizden. Dedi ki ben serviste görüştüm. Abi airbag'i sökersen araban garanti dışı kalır dedi. Bizden rica etti. Dedi ki abi airbag'i sökmeden kontrolünü sağlayabilir miyiz dedi. Ben de tabii ki dedim sağlarız. Buyurun. Airbag sökmeden de kontrolü sağlanabilir. Fiziki kontrol yapılıyor yine bu şekilde kamerayla bakarak. İçine girerek yine tekrar kontrollerini sağlıyoruz. Şimdi neden böyle? Çünkü şurada kamerayı göstersene burayı. Şurada bir mumumuz var. Burayı görüyor musun? Şimdi ben burayı açtığım zaman, deldiğim zaman herkes bundan sonra bu direksiyonu açmak zorunda kalacak. Bununla oynanmış, o da sökecek, o da sökecek. Şimdi mum bozulmadığı zaman şuradan arkadan giriş yaparak airbag'imizi kontrolünü sağlıyoruz. Yine burada soket, fişek tarihleri, herhangi bir işlem var mı yok mu kontrol ediyoruz. Yani sökmeden de kontrol sağlanabilir mi? Sağlanabilir. Her işi hakkıyla yapacaksın. Bu şekilde bakıyoruz. Airbag'imiz orijinal. Herhangi bir problem yok, oynama yok. Garanti dışı kalacağını söylemişler. Bizden rica etti. Biz de bu şekilde kontrollerini sağladık.